Evet. La li hubbil aliyin bel li buğdi Ömer. Bakın, Şia-i hilafet ise, hani Hazreti Efendimizin hilafetteki Şialı ise ağraz-ı siyaset, siyasetteki düşmanlık, kin karıştığından dolayı garazdan, tecavüzden kurtulamıyorlar. İtizar hakkını, yani mazur olma, sorumsuzluk olma hakkını kaybediyorlar. Hatta la li hubbil aliyin bel li buğdin Ömer. Yani Ömer'e düşmanlık için Ali sevilmez diyor. Ahmet'e kızıyorsun, Mehmet'i seviyorsun. Ahmet'in düşmanı efendim Mehmet, senin efendim onu ne yapıyorsun? Hiç alakan olmadan onu seviyorsun. Niye Ahmet'e düşman? Senin düşmanına düşmanlık ettiği için. Yap, seviyorsun. Öyle bir şey olmaz. Evet, cümlesine masadak olarak Hazreti Ömer'in radıyallahu anh eliyle